I've been walking on the edge of a knife. I've been waiting for this all my life. I feel it in my veins, feel it in my blood. You know I can't stop till I'm good and done. I'm gonna push it harder, gonna climb up higher. It's like I just can't miss. I was made for this. I show the world I'm stronger. Prove it to 'em I'm a fighter. I can't help but win. I was made for this. Yeah, I was made for this. I was made for this. You're gonna find out you can't hold me down. You see, I'm the king, 'cause I got that crown. Oh, you could try your best to step in my ring. Oh, but I'll just knock you dead like it wasn't a thing.
Sevgili perdeciler, Antalya Side Selectum Otel'den tekrar merhabalar. Efor'un tatil etkinliğinden karelerle karşınızda olmaya devam ediyoruz. Yanımızda yine genç bir perdecimiz var. Sizi tanıyalım, merhaba.
Merhabalar, ismim Yasin Çağlar. İstanbul Sancaktepe'de esnaflık yapmaktayım. Yaklaşık 10 senedir sektörde çalışmaktayım. Aynı zamanda Yılmaz abilerle ve keza Yalçın abiyle birlikte 10. yılımızı doldurmuş bulunmaktayız.
Ne mutlu size, 10 yıl bir fiil aynı firmayla.
Evet.
Demek ki karşılıklı birbirinizi üzmemişsiniz.
Evet. Yani sağ olsunlar her konuda beni desteklerler. Aynı zamanda mekanik sistemlerle alakalı en ufak bir sıkıntıda en hızlı şekilde çözüme ulaşırız. Buna bağlı olarak teşekkür ederim.
Şimdi benim kanaatim şu, müşteri bulunur, müşteri bulmak zor değil.
Evet.
Gidersiniz, kendinizi anlatırsınız.
Küçükten bir çalışmaya başlarsınız ama benim için sonrası önemli. Yani müşteri memnuniyeti dediğimiz durum önemli. Demek ki 10 yıl boyunca sizi Efor ailesi memnun bırakmış. Biliyorsunuz tül ve fonluk gruplarında da çok başarıyı yakaladılar. Havuz ürünlerinde, kendi markalarında Efor gerçekten Türkiye sınırlarını aştı.
Evet.
Yurt dışında da Efor varlığını sürdürmeye başladı.
Tabii. Yani Yılmaz abiler şöyle sektörde birçok yeniliklere imza atıyorlar. Ki keza biraz önceki belirttiğim gibi mekanik anlamda çok başarılı oldular. Bunun yanı sıra tül ve kumaş sektöründe de gene varlıklarını sürdürüyorlar ve daha da gelişmeye devam ediyorlar.
Evet. Şimdi Ankara Efor'dan da bahsedelim. Biliyorsunuz bir de Ankara Grup var.
Evet.
Ankara Grup'ta da sevgili Adem Taşoluk, sevgili eşi Yeşim Hanım var. O kadar güzel paslaşıyorlar ki karşılıklı Efor İstanbul'la, Efor Ankara. Siz değerli müşterilerini daha fazla ne yapabilirizin derdine düşüp bu yıl 4. kez düzenlediler bu tatil etkinliğini. Evet. Gelelim tatilimize. Bence büyük bir fedakarlık değil mi?
Kesinlikle. Öncelikle Efor ailesine teşekkür ederiz bize burada bu imkanları sağladıkları için. Eşim ve çocuğumla birlikte geldim. Buradaki tatilden, hizmetten, gerek sıcakkanlılıklarından, güler yüzlerinden hepsinden çok memnunum. Efor ailesine buradan çok teşekkür ederim.
Bu güzel otelde 4 gün boyunca.
Tabii. Tabii tabii. 4 gün boyunca burada tatil imkanı sundular bize. Bundan dolayı Yılmaz abi ve ekibine çok teşekkür ederim.
Evet ve biliyorsunuz ayrılmadan bir gün önce cumartesi akşamı da bir gala gecemiz var. Dışarıda da bir Fiat Egea marka arabamız var. Ne diyorsunuz, araba size çıkacak mı?
Yani kısmetse lastiğinin birini aldık. Devamında da Yılmaz abiyi bekliyoruz.
İnşallah. Arabayla kalmıyor biliyorsunuz.
Evet.
Çeşitli hediyeler var. iPhone telefonlar, tabletler, televizyonlar hepsi sizi bekliyor olacak.
Evet.
Siz yeter ki eforcu olmaya devam edin.
İnşallah aracı bekliyoruz. Yılmaz abiye de buradan tekrar arz etmiş olalım durumu. Arabanın dediğim gibi lastiği bizim ve devamında bekliyoruz. Teşekkür ederim.
İnşallah diyelim. Çok teşekkürler, iyi tatiller.
Rica ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Evet değerli sektör mensupları, biz zaman zaman mini showroomumuzdan da sizlere kareler yansıtacağız. Efor ailesine teşekkür ediyoruz. Efor ailesi sizlerle büyümeye devam ediyor.